Bir düşman kaldı.
Çöz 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 çöz. Şurada. Çöz, o sana gelmez.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bırakma.
Tek tabanca.
Kanka yemin ederim bak sikeceğim bunu ha. <laughs> Allah Allah. Dur tamam, anasını siktim şimdi.
Kanka gelecek duracaksa.
Bana O P atsana. O, operatör atsana ona. Ananızı siktim şimdi. Kanka şu site'ları boş bırakmayın. Reis Allah aşkına şu midime. Hatta mid'e gel. Tamam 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 gel gel. Gel gel. Tamam tamam yok. İso'nun kalkanı kır. Anasını sikeceğim onun.
Bekle kanka, kalkanı kırayım da gelirse.
Bomba!
Gel.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel.
Kanka bu nasıl içeri kalkanla giriyor?
Ultim hazır.
Giriyor kanka.
O ne amına koyayım?
Lanetler üzerime doğru dans etmem gerekiyor oğlum. Fark etmem gerekiyor oğlum.
Son turu.
Akıl sağlığımı kaybedeceğim. Yemin ederim akıl sağlığımı kaybedeceğim ya. Abi adam içeriye kalkanla giriyor ya. Böyle bir şey olabilir mi amına koyayım? Kanka orospu çocuğuna öyle bir tilt oldum ki yemin ederim sana bak. Sabahtan beri kendimi tokatlıyorum.
Hayırdır vesilesi Yar
Clove, Clove biraz şey sanırım, bilendi işi.
Bomba!
Tekrar çık ki ananı sikeyim senin. Çık çık. Çık orospu çocuğu.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu!
Çıkmaz ki, götü yemez orospu evladını. Onu bana salsanız Allah. La bana salın. Ananı sikeyim.
Hadi git git.
Gel.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında.
Çık amına kodumun gözü çık.
Karşıma çıkmazsın herhalde.
Taraf değiştiriliyor.
Ya sabır ya selamet. Ya sabır ya selamet.
Asil kimin ne? Aldım.
Evet haklısın. Doğru.
Neyse bana bir şerif at sen ya. Şerif at.
Taktı mı maskeyi?
Hadi yürü. Yürü yürü yürü.
Yo yo takmadım. Kemik sesi geliyor.
Ya Berke ya.
Unuttum, unuttum, unuttum.
Lan.
Gelme kanka.
O burada.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Yat aşağı. Al benim yarrağımı. Al oğlum. Al oğlum ağzına.
Kanka.
Yavaş yavaş yavaş. Buna.
Onun chatten yazdığına baksana.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda
Adam da ona tilt oldu.
Ben de orospu evladına çok pis tilt oldum.
Geldim. Pardon ben.
Silah var.
Afiyet olsun.
Kanka yok bir şey yedim.
Sesleri salıyorum.
Hızlıca geldim.
Farkındayım.
Gel. Gel gel
A'da var. A'da iki var.
Oo.
Geliyor.
Çıkmıyor. Çıkmıyor. Hadi çıkmıyor.
Orospu evladı, sen benim burada olduğumu nereden biliyorsun? Hayırdır, o ne?
Plant at, plant at.
Spike'ı kur kanka.
Kanka yirmi altı kilo var adamın. Yani kill olmaması da yüksek.
Son otuz saniye.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Hayır, orospu çocuğu nereden biliyor benim orada olduğumu?
Kadar haklısın.
Kanka hissetmiş ya.
Hisler.
Biri de ölü taklidi
O nasıl hisse bana da lazım.
Ana avradını.
Ee, Vandal ne var seç.